Olsun. Ay Allah'ım ya. Neden bu adamı gönderiyorsunuz bana ya? Bir gün bu adam bana dava açacak ya.
Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Adanalılar. Bugün Deniz Ustam'ın yanına geldim. Deniz Ustam'ın böyle mütevazi tezgahını sizlere göstereceğim. Bakın öğrenci kardeşlerim geliyor. beş liraya da mı var sende döner?
beş liraya da var, altı liraya da var. Yeter ki çocuklar gelip öğrenci dostu.
Kimse, heh, kimse aç kalmayacak de.
Tabii kimse aç kalmasın, gözü kalmasın.
Yesin, yesin tosunlarım. Hatta ben de söyleyebilirim onlara.
Tabii canım benim.
Sen malzemesini biraz fazla koy.
Tabii.
Ben ikram edeyim.
Tabii. Tabii.
Heh, bak. Böyle beş liraya da üç liraya da veririm ben. Hiç sıkıntı değil diyor.
Da ne veriyor?
Deniz Ustam'ın bugün mütevazi böyle tezgahına geldik dostlar. Dağlıoğlu Mahallesi'ndeyiz.
Sos tırşık yiyorsan gel.
Deniz Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Hoş geldin abicim benim.
Tırşık. Tırşık sosun mucidi bakın. Şimdi kokuları siz alamıyorsunuz. Keşke kokuları alabilseniz bak. Sanki sarımsak da mı var bunda?
Şimdi içerisinde formülünü size söylerim ama bunun
Heh. Bir hikayesi var, anlatsana bana.
bir hikayesi var.
Heh.
Ee, yemek sektöründe, gıda sektöründe bir firma olarak yani e, sosyal medyada duyurmuştum. Bu sos tırşıkın e, tanıtımını, yani lezzetini, şeyini, patentini almak istedi.
Bunu hazır çorba mı yapmak istediler?
Yani hazır çorba yapmak istediler yani.
Heh.
Bunun patentini benden almak istediler. Para
Pantenini mi almak istediler senden?
teklifinden bulundular. üç yüz üç yüz T L'ine göre en basit üç yüz milyar yani diyelim T L olarak yani.
Heh. Heh.
Ben kabul etmedim en basiti.
Allah Allah.
Çünkü niye kabul etmedim? Bunu kendim buldum, kendim o lezzeti insanlara.
Buradaki garibanlara, dostlara vereceğim bundan de.
Tabii.
Süreceğim ekmeğin üzerinde. Geliyorum.
Tabii.
Bir tane de Deniz bana hazırla.
Tabii abi.
Mekan böyle cici iş. Burada kardeşin mi? Kardeşinle mi çalışıyorsun?
Evet.
Değil mi? Şimdi bak bizim bu Adana'nın pideleri meşhur. Şöyle bir kaldır Deniz şunu. Oy kuzum, kürek ya. Kürek gibi böyle yağları hiç boşa gitmiyor Deniz.
Tabii.
Hiç. Of. Deniz şurada bir şey yapmışsın. Benim kalbimi çaldın. Bak şu yukarıda bir şey var. Bu ne?
Bu ya iç yağ.
İç aralarda var mı?
İç ata bağlarında da var iç yağ.
Aralara da atıyorsun.
Üstünde de var ya, yani örnek bahsediyor.
Böyle götürüp ne üzerine beş litre tenekeyi dökmüyor?
E yani doğal olduğu için daha lezzetli oluyor yani. Sıvı yağ katkı maddesi içerisinde olduğu için.
Bu hayvansal yağ kullanıyorsun.
Tabii hayvansal yağ kullandığım için yani
Bir şey söyleyeyim mi? Eskiden annelerimiz de bunlardan kullanırdı.
tabii bundan yirmi sene önce benim normal mesleğim kasap dönük en basit.
Heh.
Kuyruk yağını alıp eritirlerdi en basit o şekilde.
Of. Of.
yüz kilo iki yüz kilo alırdı, eritirlerdi.
Of. Of. Of.
Eski analar yapardı. Şimdikiler tabii ki sıvı yağ kullanıyorlar en basit ya.
Bilmezler ya. Dayasın şimdi sıvı yağını bak şunları al ekmeğe ne olursun boşa gitmesin bak.
Tabii.
Ağlarım ha bak burada Dağlıoğlu'nun ara sokaklarına gider koşarım bak. Bak. Oy kuzum, oy kuzum getir baba. Gel yeğenim gel sana gençlere bugün ikram benden.
İkram.
Heh. Bekle çekimden sonra yiyelim beraber tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi bana uzun yap şöyle tüfek gibi yap.
Tabii.
Tüfek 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 tüfek. Sarabileceğin kadar olsun. Bak, kağıda sığsın.
Tabii tabii.
Oo. Burada fiyatlar uygun. Normalde tavuk döner şuraya da yazmış on bir lira. Ama para geçerli değil burada. on liraya da oluyor, beş liraya da oluyor.
Tabii.
Kimseyi boş çevirmemiş kardeşim şimdiye kadar. Çünkü nereden geldin sen de? Yokluktan geldin.
Tabii ben de yokluktan geldim. Ben de işçilik şeyinden geldiğim için çıraklık döneminde gördüğüm için kıyamıyorum tabii.
Kıyamıyorum onlara da. Onlara kıyamıyorum.
Bölgede sağ olsun, teşekkür ederim.
Üç tanem var.
Gel.
Hele şuna tablo oluyor ha. Heh. Şimdi bunu adam Danimarka'dan, Danimarka'dan izliyor, Hollanda'dan izliyor, aklı gidiyor.
Bir de meşhur sosumuz
Ya Hollanda'dan bunu izleyip aklı gidenin aklına sıçayım ya. Danimarka'dan bunu izleyip aklı gidenin aklına sıçayım. Ne yapıyorsun, evde oturup ellerini mi kemiriyorsun bütün gün ya? Allah'ım ya Rabbim.
Ne yapacaklar onlar ustam? Gelecekler buraya.
gelecekler.
Delirteceğim onları da.
Tabii.
Gelsinler onları delirteyim de. Böyle soslu, yağlı, lezzetini arttırır bunlar her şeyin. Kaldır hele onu bir şimdi. Kaldır bak. Kaldır bunu. Duvara as ya bunu. De, ustam. Of of şöyle bir kapak fotoğrafını da alayım senin.
Ne oluyor abi, ben anlamadım.
Aldım. Heh.
Şu an neye çıldırıyoruz biz tam olarak?
Vallahi şuna bak ya. Ekmek yemeye gelinir ha buraya. Senle biz bak ustam. Birbirimizi geç bulduk. Tez yitirmeyelim.
Evet.
Birbirimize sahip çıkalım istiyorum.
Tabii.
Birbirimizi koruyalım, kollayalım. Var mı sana karışan? Falan düşmesin diye.
Yani tabii yani yağlar bir işi yaparken severek yapacaksın.
İnsanları doyurmak keyifli.
Tabii, tabii.
Az şöyle ona renk versin.
Yani tablacı salatasını merak edip geliyorlar.
Of, şimdi oraya aldın.
Bu da meşhur meşhur sosumuzdan atacağız.
Hafif çıtırlaştıracaksın mı? Sostan bir daha mı vereceğim?
Evet, meşhur sosumuzdan koyacağız.
Ver baba.
Sos tırşık.
Bunu yemek firmaları istiyor ama Deniz Ustam vermiyor tarifini bir türlü. Bunu da bizim Gökhan kardeşimiz var. Ona da selam olsun. Adana yiyor.
Adana Yiyor sayfası.
Beraber geliştirmişsiniz.
Evet, e,
Bu sosu beraber geliştirdiniz. İsim babası hatta Gökhan mı?
Gökhan.
Tırşik.
Tırşık, sos tırşık.
Sos tırşik yiyorsa, yiyorsa.
Yiyorsan gel. Sen de gel Gökhan. Yiyorsan gel.
Hadi bakalım. Bunu saralım ustam artık.
Tabii.
Of biraz da kimyon liralık oldu. Yani bir buçuk içi, yaklaşık bir buçuk.
Tabii. Bir buçuk, iki, bir buçuk oldu. Onun için.
Vallahi babam mı? Afiyet olsun baba.
Yok.
Hmm. Sen on beş liraya sen bir buçuk yaptın bunun içerisinde.
Tabii bir buçuk yaptım.
Vallahi Adana'da yok ya. Bırak Türkiye'yi, Adana'da kalmadı bu fiyata. Hmm. İçinde bak ben diyeyim sana, bunda güzel bir domates salçası var. Biber salçası da mı koyuyorsun azıcık?
Biber salçası koymuyorum içerisine.
Ne var?
Ama bunları anlatırsam şimdi e, firma yazar not alır.
<laughs> Yazar not alır.
Ama sen dersin, anlatayım o zaman abim benim.
Heh, söyle bakalım.
İçerisinde sarımsak var, soğan var.
Ya sosun, şu sosun tadına bakıp aynısını üretemeyen yemek firmasını da sikeyim ha. Sikeyim yani.
Ne martıları mı çalıştırıyorsunuz firmada? Allah aşkına ya. Mümkün değil abi. Mümkünatı yok yani.
Var, baharatım var, e, kırmızı kök biberim var ve yeşil biberim var içerisinde. Bunları doğrayıp en az iki saat içerisinde tencerenin içerisinde kaynatıyorum.
Onu da gönder. Şöyle kenara alalım şunlardan. Daha da kurşun murşun işlemez bunu yerken.
Daha gönderdim anladım ben.
Uf dostlar. Bakın bu şalgamı ihmal etmeyin. Bu şalgamı ihmal etmeyin. Bunu sofralarınızdan eksik etmeyin. Tam bir de şimdi kış mevsimi, özellikle Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, bu kış aylarında şalgamı ihmal etmeyin.
Adam gerçekten One Piece evreninde yaşıyor abi. Orada da Luffy çok dayak yediği zaman et yiyip heal'lanıyor ya. Adam paso bir şeyler yiyip yiyip bir şeyleri heal'lıyor. Ben anlamadım <laughs> arkadaş bu adam. Adam One Piece evreninde yaşıyor ya. Heal'lanıp heal'lanıp geliyor amına koyayım. Allah'ım delireceğim. Allah'ım delireceğim ya.